Ya ne oluyor be? Kimsenin ağzını bıçak açmıyor.
Hayır zaten alıp başımızı gidecektik ama. Şimdi vallahi inadımdan.
Bırak abla ya. Dava açsın. Ne oluyor dedim.
Hanımın lokantayı alıyor elimizden.
Hangi hanımın?
Öbürü. Beni sayma zaten. Bebeğini doğuracak olan.
Şimdi de bunu mu buldu? Tabii. Hazmedemedi. Ben sorarım ona.
Lüzum etmez. Ben kendi işimi kendim hallederim. Anamın karnından senden doğmadım.
Bahane bağırıyorsun be. Deli işte.
Kime bağıracağım ha, kime bağıracağım? Ben Fatma diye birini tanımıydım senden önce.
Ezo, bak manasızlık ediyorsun. Haksızsın. Ben seçeceğimi seçtim, senin yanındayım. Huzurumuzu kaçırma.
Dalavereyle elimden lokantayı almaya kalkıyor. Ben ona pabuç mu bırakırım? İçirmişler duranı, içirmişler duranı, doldurup doldurup üstüme salıyorlar.
Ulan gidip gebertmeyen.
Ben seni gebertirim ha. Karışma işime. Bir kaşık suda boğarım ben onu.
Gel abi gel. Gel sakin ol. Gel. Tamam tamam.
Abla ne oluyorsun? Çocuğun günahı ne? Karı kıskanıyor işte, ne edeceğini bilemiyor.
He abla, bir suçu yok Ömer abinin.
Suçu yokmuş. Bu olanlar hep onun suçu.
<laughs> Oh, ne kavga ediyordur şimdi Ömer'le Ezo. Kız görmek lazım. <laughs>
Kanını kuruttuk vallahi karının kanını. Hiç ummuyordu bunu.
Kız vallahi senden korkulur. Doğuştan artistlik var sende. Güzellikle olmayacaksa dedikçe kudurdu durdu duran.
Ee, hor görmesinler Fatma'yı.
Hı.
Daha dur. Alacağım ben o lokantayı. Sonra da başkasına kiraya vereceğim bunlara inat.
Hı.
Abla, ediler midir kavga?
Hı. Aynı çatı altında duramaz onlar bu gece. <laughs> Ezo baridir bir hanımına sahip çıkamadın diye. <laughs> Kız kontrato işinde iyi akıl ettik.
Şeytansın vallahi sen, şeytan.
Senin de kanına girdi bu iş. Güçlü olmanın tadını almaya başladın. Gördün mü? Nasılmış sana kötülük edene cezasını vermek? Hı?
Güzelmiş.
Ya.